Derece Futbol'dan selamlar. Ee, sert bir hafta geçti. Trabzonspor maçı oynadı Fenerbahçe. Ardından Alanyaspor maçı. İki oyun, e, iyi sonuçlar diyelim. E, son maçla birlikte. Bugün e, bu iki maçın birden e, eleştirisini yapacağız. Hafta içi e, çektiğimiz video vardı hakemlerle ilgili, daha doğrusu Trabzonspor maçı öncesinde. Onun e, detaylarını anlatmaya çalışacağım ama e, bunu yayının sonuna doğru, çünkü çok konuşuldu, belki ilginizi çekmeyebilir. Yayının sonuna doğru, e, son bölümde daha, do- daha doğrusu fikirlerimi söylemeye çalışacağım. Ondan ön- önce de e, Galatasaray'ın hem Barcelona eşleşmesi hem Galatasaray-Beşiktaş e, derbisi. O konuyla da ilgili e, birkaç görüşüm olacak. Onları anlatmaya çalışacağım. O nedenle önce Fenerbahçe ile başlayalım. İlgilenenler videonun sonuna doğru bunları da dinlemek isteyenler geçe, geçebilirler. Şimdi e, Trabzonspor maçı e, biliyorsunuz o kırmızı kart e, büyük yankı uyandırdı. Biz de e, programda Erman Hoca ile tartıştık. Siz de yorumlarda e, belirtmişsiniz. E, şunu söyleyeyim. A Spor kanalı Fenerbahçe düşmanı falan değil. Orada olsa ben olmam orada. Öyle bir durum olsa. E, ve e, tartışmalara ve fikirlere her zaman saygılıyımdır. Erman abi o programda e, saygı sınırını aştı zannediyorum. Ben de e, kendimce üslubunda ona e, cevap vermeye çalıştım. E, bu eleştirileri yaparken insanları dinlemeyin. Eğer e, orada herkes fikrini belirtiyor. Fenerlisi, Galatasaraylı, Beşiktaşlısı, Trabzonsporlusu da var. Bu, bu fikirler insanları bağlar, kanal, kanalları bağlamazlar. Öyle bir ayrım yapmanızı da rica edeceğim e, o, o konuda. İkinci etapta e, Fenerbahçe Trabzonspor maçı sonrası hakem operasyonu oldu. Onu son e, bölümde anlatacağız size. Alanyaspor maçına gelelim. Şimdi Alanyaspor maçının şöyle bir özelliği var. Mesela sizlerden de çok eleştiri aldım. Bu genç takımı destekleyin. İşte onlara e, alan açın. Daha sevecen bakın. Daha toleranslı bakın e, diye. Burada videolar çektim. Yaptığım e, diğer kanalda da Spor Türkiye'de de falan da e, bu, bu konunun altını çizmeye çalışıyorum. Yapmamın tek nedeni, bunun üst üste üst üste yapmamın tek nedeni Fenerbahçe'nin çok iyi oynaması falan değil. Ya da çok iyi yönetildiğini falan da iddia etmiyorum. Ama e, elde olan takım bu ve bu takımın e, gelişmesi, bu takımın büyümesi, bu takımın farklılaşması ancak Fenerbahçe taraftarıyla birlikte olur. Fenerbahçe taraftarıyla koşan, coşan bir takımdır. O nedenle e, bu işte yedi sekiz yılın kızgınlığı, öfke, öfkesini genç oyunculardan, onların e, yaptığı kötü bir hareketten veya kötü sonuçtan çıkarmaya çalıştığı anda e, seyirci, seyirciler e, gelecek umutlarını da yok edersiniz. Eğer geleceğe umutla bakmak istiyorsanız, e, Fenerbahçeliyseniz e, O bakış açısından, o sert eleştiren, o köşeli bakış açısından biraz uzaklaşmanızda e, fayda var. Mesela İsmail Kartal'ı eleştiriyor arkadaşlarımız. Bizim programlarda da oluyor eleştirenler. Ee, Arda Güler'i neden ilk on bir oynatmıyor? Yok onlar şöyle olur mu, böyle olur mu? Yani İsmail Hoca e, Arda Güler'e Samandıra'da oda açtı, oda. Yani ilk idmana çıktığı gün oda açtı. Ee, bir lafın üstüne onu ben çıkardım. E, lafın üstüne e, eleştiriler üretiliyor. Orada e, yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Onu ben çıkardım diye ilk on bir oynatan, e, ona ilk on bir oyuncusu olduğunu hatırlatan e, teknik adam İsmail Kartal'dı. Ha, olmasa başkası gelse o da mı yapacaktı? O da yapacaktı. Ama görevde şimdi o var. Neden ilk on bir oynatıyor? Çünkü Arda daha on yedi yaşında. Fizik olarak gelişimini daha tamamlayamamış. E, belirttiği gibi. E, ve oyun içinde rakip e, Arda'yı birinci olarak fiziksel olarak ezdiği anda e, oyuncunun ileriki dönemlerinde e, kafasında kuşkular olabilir, korkular yaratılabilir. Biz buna fobi diyoruz. İşte küçükken bir e, örümcek gördüğünüz zaman otuz yaşına geldiğiniz zaman da örümcekten e, korkuyorsunuz. Aklınız başınıza gayet makulsünüz ama bu fobi yerleşiyor. Eğer oyuncunun kafasında şimdi tekme mi yiyeceğim e, sorusu gelir ki, gelirse top ayağına gelirken ne istediği hareketi yapabilir, ne doğru düşünebilir. Şimdi bunlardan uzak tutmaya çalışıyor bu gelişim aşamasında. Ve hem Slavia maçında hem e, son Alanya maçında rakip oyundan düştükten sonra Arda'yı değerlendirmek istemesi kadar doğru bir hamle yok. Çünkü e, belli bir noktaya gelmişsiniz, rakip fizik olarak geri, geri gelmiş, mücadele gücü düşmüş ve sizin genç yıldızınız taptaze e, olarak yüzde yüz fizik olarak hazır oraya çıkıyor ve rakipleri ondan eksik. En azından mücadele olarak eksik. O, o nedenle e, Arda yetmişten sonra ya da altmıştan sonra, neyse tam hatırlamıyorum girdiği dakikayı, oyuna girdiği için hem o golü attırdı Berisha'ya, attırdı diyorum yani resmen çarptırdı yani. Hem de kendi, kendi golünü attı. Fenerbahçe bir Alex yakaladı arkadaşlar. Yani yolu açık olsun. Allah nazarlardan saklasın. Tüm Türk futbolu için çok ekstra bir oyuncu geliyor. Ama doğru zamanda, doğru e, rakip, rakibe karşı oynayarak bu gelişimini tamamlayacak ve kendine güveni gelişecek. E, ikinci etapta tuğlalar üst üste binmeye başladı Fenerbahçe'de. E, Vitor Pereira ile başlayan dönem içinde dikkat edin iki oyuncu parladı. Ferdi, Osayi, Kim, Kim Min-jae. Şimdi bunun üstüne Crespo eklendi. E, Zajc eklendi. Şimdi onun, onların üstüne Arda Güler geliyor ve son maç özelinde, Alanya maçı özelinde Rossi e, de bu gelişen, e, ben burada oynarım diyen gruba eklenen genç oyuncular. Bu bahsettiğim oyuncuların en büyüğü yirmi dört yaşında. Belki de değil. Yani mesela Alanya maçı git bitti. E, Arda'yı da konuşuyoruz ama Altay'ın müthiş bir performansı var. Kaleci Altay'ın. Altay yirmi iki yaşında da. Yani e, Onlar da çok gençler. Onlar da e, zor şartlarda e, forma giyiyorlar. Yani diyebilirsiniz ki o kadar para kazanıyorlar, Fenerbahçe forması kimi ister? Doğrudur, tamam ama e, düşünün bir anda bir hata yapıyorsunuz, hakkınızda kırk bin tweet atılıyor. Yani kolay değil arkadaşlar. yirmi iki yaşında, yirmi üç yaşında birisinin bunu kaldırması kolay değil. Ne kadar olgun da olsa, ne kadar psikolojik destek de alsa etkilenirler insanlar da. O yüzden e, bu tuğlalar örülürken, bu duvar oluşurken, bu oyuncular artık bir alan kaplamaya, biz burada oynarız e, demeye başla, başlamışken sonuçların peşine düşmeyin. Yani ben düşmeyeceğim sonuçların peşine. Ben oyunun peşine düşeceğim. Ve eğrisi doğrusuna denk geldi. İsmail Hoca da bu dönem için en doğru teknik adam oldu. Fenerbahçe'yi tanıyor. Genç oyuncu gelişimine ne kadar katkıda bulunduğunu zaten performanslara baktığınızda anlıyorsunuz. Rakibi iyi analiz eden ve rakibin gücüyle kendi gücünü çarpıştırıp buradan avantaj sağlamaya çalışan bir teknik adam. Trabzonspor maçında oyunu e, Trabzonspor'un sol kanadına yıktı hatırlarsanız. Çünkü en zayıf tarafıydı e, rakibin. Bu kez önde baskı yaptı. Yani rakip on sekizden itibaren baskı uyguladı. Aynı, nasıl Slavia Fenerbahçe yapmışsa hemen hemen aynısını e, Alanyaspor'a uyguladı. Bundan verim aldı. O, eğer oyuncularınız daha dikkatli, e, daha e, maç tecrübesi olan ya da o bu baskıyı daha az hisseden e, durumda olsaydı birçok kilit pasta e, neticeye gidebileceklerdi. İşte Zajc araya bırakıyor, tam Fenerbahçe'ye girerken rakipleri. Yani pasın şiddeti, kalitesi yeteri kadar uygun olmuyor o anda. Yani e, bir pozisyoncu bakmışsınız, aynı oyuncu e, Mesut Özil'e çok doğru pası vermiş. Yani oyuncunun e, kalibresinde, oyuncunun kalitesinde bu var. E, güvenle e, yaparım demesiyle, o duyguyu kazanmasıyla e, bunlar e, olacak. Yani Zajc maçın kahramanı, Rossie maçın kahramanı, Mesut da maçın kahramanlarından bir tanesi. Çok eleştirildi. E, çıktığı dakikada ortada yok, gözükmedi, nerede falan diyor. Adam bir penaltıdan golü attı. E, çok net bir gol vuruşu vardı, kaleci kurtardı. Üç tane net gol pası verdi. Serdar'a verdi, işte başkasına verdi. Yani o kadar verimli oynadı ki esasında e, oyuna çıkana kadar olumlu bir bölümde. Bir de e, rakip otomatikman dikkat etmek zorunda. Yani orada Mesut Özil varsa böyle kafasına estiği gibi ileri de koşamaz. Ha, rakip de buna cevap verdi. İşte maçın iki ikiye gelmesinin nedeni e, Fenerbahçe'nin sağ kanadının üstüne yoğunlaştılar. Sağ kanadı da Efecan'ı çekti e, Farioli Alanyaspor'dan. Efecan sanki daha merkez gibi oynuyordu ilk yarıda ve e, Yanılmıyorsam ya üç ya dört defa Fenerbahçe'nin offside tuzağına düştü o e, defans arkasına attığı koşularla. Ve iki sıfırın da getirdiği olay işte geriye çekildiler, kabul ettiler. E, hata, hatalar geldi ve iki ikiye geldi karşılaşma. Ama oyun döndü. E, oyunun döneceği de belliydi sanki. E, yani ısrarla ilk analizlerinden vazgeçmeden e, bunu da ısrar ede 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 beş ikilik skora kadar yürüdü Fenerbahçe takımı. Bir şey dikkatimi çekti. Maçı yöneten hakemin e, Altay'a yapılan, yani Altay oyun e, başlatırken yapılan e, baskılarda sadece faul çalması. Yani degaj yapan kaleci de bunu engelleyen oyuncuya sarı kart gösterilmesi lazımdı. Hatırlıyorsunuz Fenerbahçe'nin e, penaltısı öncesi maçı yöneten hakem Alanyaspor lehine e, faul verdi. Yani arkadaşlar değişmiyor. Bazı şeyler değişmiyor. Yani e, orada V A R devreye girmeseydi Alanyaspor faul kullanacaktı. Ve e, bu bakış açısından Trabzonspor maçındaki kırmızı kartın, yani e, bana göre yanlış olan, çok yanlış olan kırmızı kartın İrfan Can'a gösterilenin hiç farkı yok. Yani hakemlerin üstündeki algı, hakemlerin üstündeki baskı, aman onun lehine karar verirsen e, sonra maç alamazsın, edemezsin, hissi, hissiyatı, algı ne dersiniz deyin. Öyle bir var ki yani penaltı pozisyonunda ters faul verebiliyor hakem. Ee, ben orada gördüm demek adına, kendini kurtarmak demek adına. Zaten bu hafta maçları V A R yönetti. Yani e, Çağdaş Atay galiba Adana Demirspor maçında hakem V A R yönetti. Halil Umut Meler Allah'tan vardı. Yani maçın üç önemli kararı da VAR'dan, V A R'dan geldi. Mesela e, son derbiye dönelim. E, Galatasaray-Beşiktaş derbisine. Atiba'nın ilk yarı atılması lazımdı. Sarı kartı gördü rakibi çektiği için. Hemen beş dakika sonra topla elle oynaması var biliyorsunuz. O da sarı kart. Kasıtlı olarak elle oynama. Topla. Sadece elle oynama verdi. İkinci sarıdan atılması lazımdı. Son e, dakikalarda e, Ersin Gomis buluşması hatırlayacaksınız. Yani orada Gomis taca doğru gidiyor. E, faul, kesin faul var. E, belki oradan e, kırmızı değil sarıya dönebilir. O yorum yapılabilir ama o da bir kırmızı, kırmızı kart. Ve ma- maçın hakemi Atilla Karaoğlan o riske giremedi. Neden giremedi? Çünkü beş gün önce, altı gün önce on üç tane hakemden bırakılmış. Muhtemelen bunlara da dediler ki aman dediler başımızı belaya sokmasın. İşte çok tartışılabilecek kararların sahibi olmayın dediler. Ve işin iyi tarafı bu kararlardan yaptığımız yorumlardan, yani bu kırmızı kartlardan, yani Beşiktaş adına bahsettiğimiz kartlardan kim zarar görecekti? Galatasaray. Galatasaray maçı kazanınca sıkıntı kalmadı. Tartışma da kalmadı ortada.
Ve e, kalan süre içinde e, muhtemelen tüm maçlar bu tip tırnak içinde eyyam kararlara sahne olacaktır. Büyüklerin canını çok yakmadan, büyüklerin lehine yorumlar yaparak, tabi burada e, Fenerbahçe'yi hariç koyuyoruz tabi geçmiş tecrübelerden bizden faydalanarak tabi. E, oyun devam edecektir. Maçlar devam edecektir. Şampiyon zaten belli. İşin e, öbür tarafında e, yapılan müca- mücadele içinde de yani Fenerbahçe'nin e, ikinci olması e, çok da büyük tartışma yaratmaz. En azından sizler, yani taraftarlar kendi aranızda bunu tartışırsınız. Ama hakemler konusundaki, bakın giden hakemlere neden gitti demiyorum arkadaşlar. Beğendiğim hakemler değillerdi. Ama zamanlama çok yanlış. Cüneyt Çakır bana göre iyi bir hakem değil. Yani ordinary, sıradan e, diyeceğimiz bir hakem. Ama üçüncü Dünya Kupası var önündeydi. üç Avrupa Şampiyonası, üç Dünya Kupası'nda düdük çalan dünyadaki ilk hakem olacaktı. Siz bunu yapamazsınız arkadaşlar. Yani e, ne olursa olsun hakem e, hırsız olmadıkça, işte böyle bahis skandalı olmadıkça veya e, başka türlü bir ahlaksızlıkların içinde olmadıkça çıkar, yanlış karar verebilir. Ben de beğenmeyebilirim. Siz beğenmeyebilirsiniz. Bu problem değil. Bu görecelidir çünkü başkası da çok beğenir. E, bir hakeme bu yapılmamalıydı. Ve bu Cüneyt Çakır'a yapılan hareketin ya da diğer hakemlere yapılan hareketin hiçbir sebep göstermeden performans diyor, yaş diyor, e, güven, güven endeksi diyor. E sen bunlarla oynadın bütün ligi. O zaman ligin yeniden oynanması lazım. Yani e, düş, düşme hattındaki takımlar çıkarlar, derler ki bizim maçlarımız şaibeli. Bak bu hakemlerin yönettiği maçlarda ben puanlar kaybettim. Sen de çıktın diyor ki gider M H K başkanına e, hür düşünmüyorlar. Ne demek istiyorsun derler. Ve e, bu kadar acemi, bu kadar e, beceriksiz bir e, M H K yönetimi gelmedi. Bakın dürüstlükten bir şey demiyorum. Ama e, iki aylık M H K başkanı bu kararı alamaz. Bu yetkisi yoktur. Bu gücü yoktur. Bu deneyimi yoktur. Böyle bir şey yapamaz. Ha, şuraya da gelelim. Bu karar M H K'nin kararı değildir. O zaman farklı bir kumpasın farklı bir koluyla karşı karşıyayız. Bu e, iş daha çok su kaldıracak. Hakemler, gözlemciler arasında daha çok ayrılanlar olacak ki birçok gözlemcinin de bana maç vermeyin e, diye dilekçe verdiğini duyuyoruz. E, iş normale zor dönecek arkadaşlar. E, binlik bir alamete gidiyoruz, bir kıyamete. Öyle diyelim. E, lütfen beğenin, e, abone olun. Allah gönlünüze göre versin.